Selamlar kankiler, kankitolar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün uzun zamandır tracking, işte saber efekti falan yapmadığımı fark ettim. Dedim sizler de seviyorsunuz böyle efektleri. Çok değişik bir şey yapacağız. Zaten benden de isteniyordu. Böyle araba videolarında arabanın belli bölümlerini böyle neon efektlendirebiliyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar diyorsunuz. Ben de şimdi neon efektini trackingle nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü bunun eğitimini az bulursunuz. Trackingle genelde göstermezler. Bunu normal neon efekt koyarlar. Ben size biraderlerime, bropalarıma tracking de öğreteceğim. Tracking çünkü nedir? V F X yani görsel efekt olayının babası tracking'tir abi. Tracking'i bilmeden hiçbir görsel efekt yapamıyorsun. O yüzden tracking'i biraz anlamanız için üç D kamera tracker'ı falan filan öğreterek kankalar sizlere araba videolarındaki böyle neon efektler nasıl yapılır onları göstereceğim. Umarım da beğenirsiniz. Eğlenceli mi bilmiyorum. Eğitici bir video olacağını düşünüyorum kankalar. Beni Instagram'dan takip ettikten sonra videomuza geçebiliriz. Söylemeyi unuttum kankalar. Bu videoda yapacağım projenin dosyasını, videoları, efektleri falan her şeyi klasörleyip YouTube kanalımın topluluk bölümünde katıl aboneleriyle paylaşacağım kankalar. Yani katıl abonelerine proje dosyalarını veriyorum işte, bu videonun da proje dosyasını vereceğim. Şimdi geçelim. Şimdi After Effects'i açtık. After Effects'i açtık da benim videolarım nerede? Mesela bir tane araba videosu attım. Bunu sadece araba olarak düşünmeyin. Sadece canlı yayın yapmıştım geçenlerde. Canlı yayında da bu araba videosunu kullanarak denediğim için bu araba videosu üzerine yapmak istiyorum ama tracking'in mantığını anladığınızda, şu an anladığınızda her şeyi uygulayacağınızı fark edeceksiniz. Çok kullanışlı olduğunu fark edeceksiniz kankalar. O yüzden araba üzerinde gösteriyorum ama mantığını anlayarak mesela bir kola bile yapabilirsin, parmağı bile yapabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Bu yüzden bu işler basit işler olmuş oluyor. Araba sabit bir obje olduğu için bizim işimizi görecektir. Şimdi bir tane araba videomuz var. Siz de gidip dışarıda arabanızı bu şekilde çekebilirsiniz. Tabi biraz kaliteli çekin. Telefonla çekiyorsanız bile dört K çekin ki çünkü biz tracker yapacağız. Tracker yapay zeka bunu tarayabilsin. Şimdi After Effects'te Windows Tracker bölümünü açıyoruz. Bakın Tracker'ı açtığınızda burada Track Camera, Track Motion falan gelir. Warp Stabilizer falan gelir ama bizim işimiz değil o. Bizim işimiz Track Camera. Bunu isterseniz sağ tıklayıp buradan Track and Stabilize'dan Track kameraya tıklayarak da açabilirsiniz. Tıklayalım. Bakın diyor ki arka planını analiz ediyorum diyor. Bekle diyor. Arka planını analiz edeyim. Ondan sonra sen ne lanet olası efekt yapmak istiyorsan yap diyor kanka diyor. Ben de diyorum ki tamam babuş. Frame'leri tarıyor burada. Buradan takip edebiliyorsun. Bütün kamerayı trackledikten sonra bize bir alan açacak. Biz de bu alan üzerinden efektlerimizi yapabileceğiz. Evet bak bitti. Kamera solving diyor, yani temizliyor gibi düşünün, yani nasıl anlatacağımı bilemedim. Hataları giderdi ve artık bakın normal, bakın üstünde dururken hiçbir şey yokken videoda mesela videonun üzerindeki kamera tracker'a tıkladığınızda bakın tracklediği alanları görebilirsiniz. Her yeri trackledi. Diyor ki arabanın sen neresine efekt yapmak istiyorsun? Ben de diyorum ki abicim ben bu kapıya efekt yapmak istiyorum boydan boya. Diyor ki tamam abi yap. Nereye yapacağım? Ben diyorum ki bak kapıyı, bak şurayı takip etsin. Buraya geliyorum. Sağ tıklayıp Create Solid diyorum. Create Solid dediğimde bakın bu alanı takip eden bir bak bir tane solid açtı. Artık gördüğünüz gibi track kamera taradı. Bak kapının yanında duran bir animasyon getirdi bize. Biz bunu ne yapıyoruz? Track'in üzerine tıkladık, büyüttük. Hemen bunu böyle Büyütüyoruz. Böyle büyüttük. Böyle arabamızı takip eden bir animasyon. Saber kullanacağız bunun için. Saber ücretsiz bir plugin'di. Bunu Google'a yazarak öğrenebilirsiniz. Zaten Saber plugin'in üzerine de iki üç tane videom var. Orada indirip kurmayı da göstermiştim. Sağ tıklıyorum. F X Video Copilot Saber. Saber efektini attığımda bana böyle bir tane çizgi getiriyor. Neon çizgi. Hemen aşağı geliyorum Render Settings'ten. Aşağıdan Composite'i transparan yapıyorum ve tamam, işimiz bitti. Bak bir tane çizgi çıkardı. Şimdi ben bunu kapıyı takip ettireceğim. Bunu nasıl yapacağım? Track Solid'in üstüne tıkladığımda bakın burada kalem aracına geliyorum. G tuşuyla Pen Tool. Pen Tool'la burayı böyle kalemle çiziyorum. Pen Tool'la bildiğin kapıyı kendi ellerimle çiziyorum. Nereye animasyon vermek istiyorsam. Hemen bunun sağına geliyorum. Bunu böyle tam böyle çizgi haline getirelim. Böyle getirdim kankalar. Bitti. Bak burayı, kapıyı çizdim şimdi. Kapı okey. Hemen aşağı geliyorum. Saber'da Customize Core bölümünde diyor ki ne yapıyorsun diyor. Ben diyorum ki Saber seçili ya sende düz çizgi. Saber'ı seçme abi. Sen bana Layer Mask'i seç. Neden Layer Mask? Çünkü maskeleme yaptım. Maskeleme yaptığım için Layer Mask'i seçtiğimde bakın Saber'ı kapının üzerine uyguladı. Saber'ı kapının üzerine uyguladı kanki. Buradan isterseniz yukarıdan preset bölümünden tıklayıp başka bir renk seçebilirsiniz. Mesela buradan Neon'u seçebilirsin direkt. Bak Neon bir tane efekt yaptı. Narrow'u seçebilirsin. Bu ne? İncecik bir efekt yaptı. Yok, Neon güzel. Sadece Neon'un rengini böyle biraz daha heh, bu tonlarda yaparsak arabayla da uyumlu olmuş olsun. Bak bir tane çizgi yaptı ve artık bak sadece kapının orası parlıyor. Biz bu Saber'a animasyon vereceğiz. Nasıl animasyon vereceğiz? Hemen izleyelim. Sonra birkaç tane daha yapacağız. Hemen Solid'e geldik. Sol taraftan açıyoruz. Bakın sol taraftan açtık. Buradan da F X'i açtık. Saber'ı açtık kankalar. Tamam. Buradan Customize Core'u tekrar açtığımızda bakın burada ne gösteriyor? Start Offset, End Offset. Dediğim gibi bunları daha önceki videolarda da işledim ama işlememiş gibi devam edeceğim. Start Offset başlangıç noktasından böyle animasyon yapmamızı sağlayacak. Nasıl? Start Offset sıfır ya. Biz bunu yüz yaptık ve yüze hatta böyle hiç koymamış gibi yüz yaptıktan sonra bir nokta koyduk. Bakın şu an sıfır. Yani bildiğin hiç animasyon yok. İkinci saniyeye kadar bu sıfır olsun. Bak şimdi ne oldu? Start Offset'te çizgiden başlattık. Böyle bir animasyon yaptık ve böyle devam etti. Ben de diyorum ki ikinci saniyeden sonra da end offset'e bir tane nokta bırakalım. Yüzde başlasın. Bunun da dördüncü saniyeye gelince sıfır olsun. Tam tersi işlemle çizgimiz başlıyor, ilerliyor. Bittiğinde öbür taraftan başlıyor ve bitişini ayarlıyor. Bakın o yüzden maskelemenin çok hatalı olmasında pek bir farkı olmuyor. Gayet güzel. Bak bitirdik işimizi. Tekrar Production I D'ye geldik. Kamera Tracker'a tıkladık. Böyle nokta şeyimiz de olsun. Heh, seçim aracıyla mesela neyi seçelim? Lambasını seçelim. Canlı yayında da böyle yapmıştım. Hemen Solid'i seçtik. Bak lambanın solidini seçtik. Hızlı hızlı. Tıklıyoruz. Sağ tıkladık. Saber. Saber'a tıkladık. Customize Core. Buradan Layer Mask'e tıklayacağız. Zaten Layer Mask'i yapmadık daha. Buradan Composite'den transparan yaptık ve sonra geliyoruz. Gayet güzel bir biçimde Şuradan bak böyle çektikçe artık bizim işimizi görüyor. Çok da basittir ellam. Bunu da böyle yapalım. Böyle yamuk yaptık. Bak gördün mü? Böyle bu şekilde oldu kankam. Sonra geliyorum. Mesela U'ya bastım. Alttaki track solid'de bu ayarları kopyalayıp buna yapıştırdım. Aynı efekti bak. Bu şekil başladı. Bitti. Buna da yapabilirsin. U'ya tıkladım. Hepsini seçtikten sonra mesela biraz ileri atabilirsin bunları. Burada başlayıp bitsin diyebilirsin. Ve mesela en önemli şey tabii ki bunun rengini falan da değişebilirsin. Mesela Saber değil de bu Meteor olabilir, ateşli. Hot olabilir. Bak hot güzelmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle başladı. Ve bitti. Gayet güzel. Buradan sonra mesela plakaya yapabiliriz. Tracker'a tıkladık. Buradan buna tıkladık. Sağ tıkla solid açtım. Bunun da geliyorum solidini biraz böyle yapıyorum. İstersek bu mesela yamuk oldu ya, bunun aşağıdan transformuyla oryantasyonunu düzeltebilirsin. Bu şekilde. Heh, düzelttik. Bakın böyle plakayı takip ediyor. Tekrar geliyorum. Sağ tıkladım. Video Copilot Saber. Bu da neon olsun. Render setting'i transparan olsun. Tamam, şimdi gidelim bir maskemizi yapalım. Efendi efendi. Hemen böyle maskemizi yaptık. Çok da basit. Maskemizi yaptıktan sonra Customize Core'a geldik. Buradan Layer Mask'i seçtim. Tamam, benim işim bu kadar dedim. Geldim tekrar. Bakın şimdi bütün hep plakamızı böyle neon takip ediyor. Bakın neon. İstersek hatta buna aynı efekti yapmayalım. Ne yapalım? Buradan mesela flicker'ını açalım. Flicker Randomization diyelim. Heh. Flicker Randomization diyelim. Bunu da böyle yüzde yüz yapalım. Heh. yüzde üç yüz yapmışız, özür dilerim. Flicker neydi? Böyle kapanıp açılmasını ayarlayacak. Mesela bak böyle. Plakayı gördüğünde bak anlıyorsun, bütün animasyonları yapıyorsun ve plakayı takip eden böyle sürekli yanıp sönüyor. Flicker oluyor. Kamerada falan flicker olur, ismi oradan geliyor yani. Tamam, gayet güzel. Bunu istediğimiz gibi farklı farklı yapabiliyoruz. Mesela aynısını tekerleğe de yapabiliriz. Track'i açtım. Ah, tam ortasına. Solid'i aç. Bak temiz. Bunun da solid'i biraz büyüt. Köşesinden büyüttüm. Tamam. Yaklaşıyorum. Böyle takip ediyor. Sağ tıkla. Video Copilot Saber. Customize Core. Layer Mask. Layer Mask de yaptık ama daha maskelemedik. Olsun. Transparan. Tamam, bir tane çizgi çıkardı bize. Biz bunu direkt şuradan yuvarlak Ellipse Tool'la yuvarlak yapabiliriz. Bak böyle. Sonra bunun böyle maskesine tıkladıktan sonra bak maskesine bunu böyle büyütüp küçültebiliriz. Hah, yuvarlak yaptım. Tamam mı? Temiz. Ay, arabanın tekerleğine de yaptım.
Çok basit. Arabanın tekerleğini yaptım. İstersek dediğim gibi buna da veya bunun neon mu olsun ya? Böyle değişik değişik bir efekt seçelim ya. Böyle farklı şeyler var. Biz yine neon alalım bunu. Ama bunu kırmızı bir neon yapalım. Bu da böyle olsun. Kırmızı neon. Sonra gelelim Flicker'dan açalım Flicker'ı. Bunu da yüz yapmayalım. Bunu da elli yapalım. Speed'ini biraz yavaşlatalım. Yavaş bir speed'de yüzde yetmiş dörtte takılsın kafasına göre. İzliyoruz. Bak kapıdan bir animasyon çıkıyor. Sonra tekerlekler parlıyor. Burada da plaka parlıyor. Şuradan lambanın o taraf gidiyor, işte farların orası vesaire vesaire. Böyle her tarafa animasyon yapabilirim. Sonrasında bunlara topluca bir efekt atarım. Sağ tıklarım, Adjustment Layer derim. Sağ tıklarım, buradan da işte hazır renk ayarlarından kullanabiliriz. Magic Bullet Looks'tan kullanabiliriz mesela. Siz başka renk efektleri de kullanabilirsiniz. Ben sadece şu an elime o geldi yani. Edit dedikten sonra şuradan Looks'lara gelelim, bir şey seçelim. Heh. Onsa Loud diye bir şey varmış. Bunu kullanalım. Şuradan Chromatic Aberration efektini attım. Yani bu R G B efekti biraz artırıyorum. R G B yaptım efektleri azıcık. Sonra geliyorum buradan Lens Distortion'ı bunun önüne atıyorum biraz. Köşeden de açıyorum. Okey. Böyle bir renk efekti yaptım. Bak kapatıp açtığımda görüyorsunuz. Çok basit bir renk efekti. Bakın böyle animasyonumuz başlıyor. Renk efektiyle de gayet tatlı oldu. Plaka milaka her şeye güzel bir efekt yapmış olduk. Siz de bunu araba videolarınız için yapabilirsiniz kankiler. Veya ne bileyim işte telefonu alırsınız, böyle tutarsınız. Heh, böyle tutarsınız. Salladıkça bunu tracklediğinizde o efekti yapabilirsiniz. Böyle şeyler yapabilirsiniz kankilerim, kankitolarım. Dediğim gibi bu yaptığım projenin dosyasını da alacağım. YouTube kanalımın topluluk bölümünde katıl abonelerine özel paylaşacağım. Her zaman yaptığım gibi. Siz de bu videoyu kullanabileceksiniz veya projeyi inceleyebileceksiniz nasıl yaptığıma dair. Merak edenler olursa katıl aboneleri oradan topluluk bölümünden indirebilir kankiler. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın kankalar lütfen. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan da Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da çekilişler falan yapıyorum. O yüzden de sayfam bayağı büyüdü. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Sonrasında Adobe programları, DaVinci Resolve, Photoshop gibi şeylerle sorun yaşıyorsanız, programlarla alakalı sıkıntılarınız varsa, merak ettikleriniz varsa da forum nokta spunkram nokta com'a gelin. Artık zaten çoğunuz biliyorsunuz. yirmi bin üyeye ulaştık kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.